Galatasaray'ın TFF'ye yaptığı fikstür değişimi talebinin olumsuz olmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok kötü değerlendiriyorum. Türkiye Futbol Federasyonu çok aşırı şekilde de kınıyorum yani. Galatasaray'ın üzerinde oynadıkları oyunlar yeter artık, bu kadar Galatasaray'ın oynanmasına artık birilerinin artık dur demesi gerekiyor. Çok çok yani Galatasaray taraftarlarını çok kızdırıyorlar. Özellikle TFF Başkanlığı söylüyorum. Ya bizim şampiyon olmamız bazı kesimleri, kısımları diyeyim, her kimlerse çok büyük rahatsız ediyor. Bundan dolayı da çok aşırı derecede muzdaribiz.
Nasıl değerlendiriyoruz? Olumsuz değerlendiriyoruz.
Yani bundan önceki uygulamalarda zaten hep Galatasaray hangi başvuru yaptıysa reddedildi. O yüzden bu başvurunun da reddedilmesi bence federasyonun Galatasaray'a karşı vermiş olduğu olumsuz kararlarında tutarlılık sergilediğini gösteriyor.
Şimdi olumsuz nasıl değerlendirebilirim biliyor musunuz? Galatasaray'a TFF'den, Fenerbahçe'den, Beşiktaş'tan herkes o kadar markaj altına alıyor ki yani Galatasaray hiçbir zaman burada rahat futbol oynayamadı. Ne ligde, ne Avrupa'da, ne Ziraat'ta hiçbir şekilde rahat futbolu oynatmadılar bize. Bu yapı dediler, yapı bitti. Şimdi bak bilmiyoruz artık başka ne gelecek. Yani iyiler mutlaka kazanır. İyiler her zaman kazanır. Ve her yerde her zaman en büyük Galatasaray'dır. Bu böyle yazılacak.